Merhabalar arkadaşlar. Lepicallidus nokta com sitesi olarak Arduino ile akıllı telefonlarınızdan kontrol edebileceğiniz bir araba projesi yapıyorduk. Şu an kaldığımız yerden diğer bir videomuz ile karşınızdayız. Bu videomuzda L iki yüz doksan sekiz N motor sürücü devresini kısaca tanıtacağız. Ayrıca bu videonun altında yorum kısmında L iki yüz doksan sekiz N motor sürücüsüne ait pinler, özellikleri ve ne işe yaradığını anlatan yazımız, yazımızın linkini orada bulabileceksiniz. Kısaca bu videomuzda L iki yüz doksan sekiz N ne işe yarar, nasıl bir modüldür bunu anlatalım. L iki yüz doksan sekiz N motor sürücü kontrol devresi tipik olarak yirmi dört volta kadar olan motorların hız ve yön kontrolünde kullanılmaktadır. İki kanaldan oluşmaktadır görüldüğü gibi ve bu kanal başına da iki amper akım vermektedir. Kart üzerinde L iki yüz doksan sekiz N motor sürücü entegresi kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi. Ayrıca soğutma ünitesi yine bulunmaktadır. Burada iki kanaldan her biri ayrı ayrı iki motoru kontrol edebilecek düzey şekildedir. Örneğin bu motorun altta görüldüğü gibi bu motor buradaki kanal ile kontrol edilmektedir. Diğer kanaldan da diğer motor kontrol edilmektedir. Böylelikle de bu arabanın kısaca bir mantık olarak dönmesini böyle sağlanmaktadır. Örneğin döndürmek istediğimizde örneğin bu tekerlek dur diyoruz ve bu tekerleği de ileri git diyerek ne oluyor? Şöyle bir biçimde dönme sağlanıyor. Bunu L iki yüz doksan sekiz N motor sürücü devresi sağlıyor. Mantığı kısaca böyle aklınızda kalabilir. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarımızda Bluetooth ve, e, motoru kurduğumuz şasi kısmını anlatacağız. İlk dakikalarda belirttiğim gibi videonun alt kısmında bulunan yorumlar kısmında videoya ait pinlerin, L iki yüz doksan sekiz N motor sürücü devresinin pinleri, özelliklerinin yazılı olduğu sayfamızın linki yer alacak. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.